Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlamadan önce sizinle iki tane önemli konuya değineceğim. İlk olarak e, YouTube'da beş bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. E, kocaman bir aile olduk artık. on binde görüşmek üzere. İkinci olarak da artık videolarımıza bu gözlükle değil, yani boş ver nereye gittiyse gitti, bu gözlükle devam edeceğiz. Yani çok bir farkları yok. Sanırım yok. Yanları ince ama gene bile artık bu gözlük var. O gözlük tarih oldu. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, geldik ana ekranımıza. Şurada iki tane özel ödülümüz var. Şunları alalım. Pro D P'leri. <clears throat> Şey, o canlı yayınlarda gelen. Aa, iki tane yer açıldı. Aha, Star Hediyesi. Gelmedi bir şey. Aga be. Burada kaç elmasımız var? on bir elmas. Daha çok varmış. Neyse arkadaşlar, videomuzun konusu bizim kulüpteki kişilerin profillerini puanlayacağız. Şunları kabul edelim. Ve geldik. Bizimkiler burada. Şimdi yirmi yedi kişi şu anlık klanda, çıkan giden oluyor. Kendi profilimden başlayayım hadi. Şimdi gü-, böyle güzel profillerim var. Kendime ben on üzerinden on bir veriyorum. <clears throat> Evet, dünyada bir ilk. Sıra Echo'da. Echo'nun profili güzel. Burası biraz uyumsuz olmuş gibi. O yüzden ben buraya altı buçuk. Buçuk, evet. Buçuklu da vereceğim. Yaman Pro. Şey güzel, altın Chester. Şurası biraz uyumsuz olmuş. Ee, şuraya doksan karakteri var. Hmm. Ona göre puanlama yapacaksam e, yedi buçuk. Evet. Gamer. Gamer benim fanlarımdan. Burası uyumlu. Oo, hem de bayağı bir uyumlu. doksan karakteri var gene. Ben buna ben bir sekiz verdim hadi. Keko Semih. Keko. Ee, kırmızı profil tercih etmiş. Kanka. Bunlar iyi. iki bin on dokuz diyor. Ben buna yediyi yapıştırdım. Hadi. Bu arada kulüpteki aktifliklerine, mini game'lere katılmalarına, sohbetlere katılmalarına göre de veriyorum biraz. Ee, burası uyumlu, burası iyi. Karakterler burada. Şu. Tamam, ben buna yedi verdim hadi. Genellikle yedi vereceğim. Hangisine vermiştik? Şuna verdik. Evet. O yüzden Anilko ismi benim gibi. Şurası uyumsuz. Ben altı veriyorum Anilko'ya. Çok sohbetlere katılmadığı için. Groot. Groot burası iyi. Bu yakışmadı. Yakışmadı Groot. altı verdim. <clears throat> Saplar. Saplar geçerim diyor. Ee, Poco. Şunlar mavi. Mavi mavi masmavi. Altı buçuk. Hacker'ın annesi. Tövbe estağfurullah. Yani boş profil. Birazcık boş.
Fenerbahçe'nin müzesi gibi boş şurası. O yüzden ben buraya altı verdim. Dolu olsaydı yedi verebilirdim. N X Deno. Mortis Main. Tamam. iki bin yirmi. Tamam. altı buçuğu var bu hesabın. Berk altı. Hmm, burası sade. Sade bir profili var. O yüzden altı. Çok sade sevmiyorum ben. Kısaca pro. Tamam. Burası güzel. Ee, şey yok. Ünvanı yok. iki bin yirmi dört. Bu biraz yeni olduğu için ee, altı veriyorum ya. altıdan aşağı vermem. Be- verirsem beş veririm anca. Ember. Burası güzel. Nadir kostümler. Şu iki bin yirmi bir, o yüzden altı buçuk. Şu an biraz düştü. Yağız Kilio. Benim favori adam bu benim. Bu benim adamım. iki bin on sekiz çünkü. A- aynı yaştayız. <clears throat> on iki yaşında adam iki bin on sekizde başlıyor. Sen kaç yaşında başladın? beş yaşında Brawl Stars'a mı başlanır? O yüzden ben buraya nadir bir hesap olduğu için sekiz buçuk veriyorum. Evet, Yağız'da şu an birincilik. Yuyip. Yuyip severiz. Bizim klandan. yedi buçuk verdim. Panda. Panda da böyle yazıyor, kulüp sohbetine katılıyor. Şurası biraz uyumsuz. O yüzden yedi. yedi güzeldir. Türk Emir. Tamam. Ee, burası güzel. Mortis yakışmış. iki bin yirmi şu altmış dokuz karakter. Şunlar biraz düşük. O yüzden altı veriyorum. <clears throat> Savaşçı. Burası Uno şey olmuş. Mortis, Nani. Ee, iki bin yirmi dört. Bu biraz yeni olduğu için ben buna kaç veriyorum? Yani biraz düşük verebilirim. O yüzden ya da altı verdim ya gene. Kıyamıyorum. <laughs> Woody. Woody. Buralar fena değil. Başlama iki bin yirmi üç. O yüzden altı. K N S Mortis. Bu da bizim adamlardan. İçeriden adam. Biz bunları kulüplere yolluyoruz. iki bin yirmi dört yedi verdim. Bu arada kupaya göre vermiyorum ha. Şu, sonra bana niye düşük verdin? Benim kupam şöyleydi diye yazmayın. Burası güzel. Şu tövbe estağfurullah. Ne koymuşlar öyle. iki bin yirmi dört Uma'ya kulüp sohbetine katıldığı için yedi buçuk veriyorum. Aa, bitmiş. İbo B J K'li. Ben de Y S'li. Kırmızı profil tercih etmiş. Şu şeyi seviyorum ben. Bu sohbete katılıyor. Şurası biraz düşük. O yüzden e, yedi. yedi verdim hadi. Abi, Rafa Silva yani Yusuf Talha bizim sınıftan. Ee, Yusuf Talha'ya özel bir veriyorum. Hatta eksi bir, eksi bir. Neden sormayın. Türk kurşunu. Ee, bunlar var. Tamam. Bu iki bin yirmi, o yüzden yedi. Tamam. <clears throat> İbrahim. İbo. Bizim.
Boşver. iki bin yirmi dört bu güçlüğü var. O yüzden altı buçuk. Kulübe biraz katılıyor. Levi. Ben bu adamın daha yazdığını görmedim. O yüzden altı buçuk veriyorum profiline göre. Melike. Melike diye biri mi vardı ya bizim kulüpte? Ben niye hatırlamıyorum? Profil böyle altı buçuğu bastım. Bu arada böyle şu anlık yirmi bin kupa. Hatta düşüreyim şurada. Gelemeyenler de gelsin. Sadece de davetle şey. Evet, tek oyun. Aa, ben oynayabilirim size. Dur, videodayım yazalım. Bakın. Videodayım, evet. Ben videoda olmak. Siz aa, iki bin mücevher gelmiş. Beleşe hayır demem. Neden olmasın? Aldık. Bu arada iki bin iki yüz kaldı. Bu arada Ender kostümlere ben bakacağım ya. Bende bayağı bir vardı da bitirmeye çalışıyordum. üç tane Ender kostüm var bizim bitiremediğimiz. E kim var? Bu mu? Alalım. Oo, gelişlere bak. Mükemmel geliş, mükemmel. Başka kim var? Bu. Bunu da alalım. Niye almıyoruz? Almışız var, tam alalım. Kim var başka? Bunlar var. Ee, kim var? Ben de hepsi var diye biliyordum. Hatta iki tane gelmiş. Ha bu. Ya buna param yetmiyor. Konu ne? Konu ne yazmış? Bekle kardeşim. Bak ben burada sizin için içerik. Hep ne? Aa, Türk seçilmiş. Türk. Ee, şunu kapat. Şu şu ee, tam hadi şu harita. Neyse. <laughs> Patlayacaktım da son anda patlamadan durdurdum. V S şey yapmayın, oynamam. <clears throat> Şurada biraz savaş atalım. Bak. Ee, Bibi. Keşke bu kostüm bende de olsa. Ama yok. O meteor şöhreti geldi şansımıza. Ama bize de bak. Angry Coconut. Coconut sinirliymiş. Çok bakmayın. Koş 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 abicim. Şuradalar. Aga be. Ya ne vuruyorsun ya? Ben bunlara bir şey demiyorum. Şuradan geliyor adam. Savunun. Vatan savunur gibi savunun. Biliyoruz gerçek olduğunu lan. Boş atar yapma. Ben kendimi savunayım biraz, canım yok. Aa, bu arada tek Leon kalmış. Aa, knockout olduğunu ben unuttum. Yıldız gücü diye bekliyorum adamın gelmesini ya. Neyse. <clears throat> Hadi gelin. Ultisi var Rico'nun. O yüzden biraz şanslı sayılırız. Sayılırız değil, öyleyiz derken ölüyoruz. Geberdik. Oradan yapıştır ulti işte. Ama sen atana kadar Üsküdar'ı geçti şey. Sen orada kaçtı. Bak güveniyorum sana. Dislike atma. Ya attığına bak. Ayıp. Ayıp ayıp. Alırsın ya, sana güveniyorum ben. Oradan at bir ulti. Oradan at kafasına. Bizimki niye kaçıyor ya? Zaten ya öleceksin ya öldüreceksin. Bir şey yok. Tövbe estağfurullah. Bam bam. Hiçbir şeyim yapamıyor ya. Ben bir şey demiyorum. E, hiper şarjım da olmak üzere. Şunun Mortis'in hiper şarjı var. Şurada, şurada, şurada hepsi. Şurada, şurada. Ya insan bir gelir ne oluyor der. Şuradalar. Şuradalar işte be. Ne? Orada da da mı değiller? Bu arada sadece Daryl kalmış. O da şurada. Yapıştır kafasına ulti işte ya. Ne nazlanıyorsun? Ya bekleyeceğinize gidin bak. Bak. Delirt, beni delirtmeyin. Uf. Hala da vuruyor uzaktan. Kardeşim kafasını atlasanıza. Bu da canını doldurmuyor inadına. Oradan geliyor. Hadi alırsınız ya. Hadi iki tane star drop alacağım. Yapıştır ultiyi kafasına. Bak. Ben bir şey demiyorum. Daryl'la kaçıyor. Dislike atmasını biliyordum maçın şeyinde. Şu an kim alacak acaba? Gaz geliyor çünkü. Bence şeylerini kullanacak. Biriniz gitsin daha şuraya. Ama şey e, Mortis ultisini kullanırsa şey yapabilir. Ya ya ben aynı anda gitti. Ya berabere bitti be. Hayır bir star drop ya, bir star drop. Bana sıfıra üç oynamışım. Onu görmediniz. Onu görmediniz. Ya boş boş V S çağırıyor milleti. He, ne var? Ne var? Günde zaten evet. Yok değilim ya, biliyor musun bu? Ben burada oyun oynuyorum. Ne videosu? Boş ver. Boş ver kardeşim. <clears throat> Boğuluyorum. <coughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kendinize bakın. Bay bay.